Bugün sizlerle birlikte Undertale Yellow Part iki oynayacağız.
Oynayacağız.
Arkadaşlar hemen sizlerle birlikte Undertale oynuyoruz. Arkadaşlar kana e, Miraç var, onu etiketlerim.
Yanında ben de varım burada.
E, arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı onu unutmayın. Atarsanız sevinirim arkadaşlar. Aldık biz onu geçen bölümde.
Heh. Burayı full bitirdik mi ama dur.
Aa, bitirdik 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 hatırlıyorum.
Tamam. Buradayız o zaman.
Ha, tamam tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Ee, bildirimleri de açarsanız iyi olur.
Ana. Dur. Tamam, bu kolay atar. Bu arada arkadaşlar dün kanalıma bir video attım. İzlerseniz mutlu olurum. Allah vurdum.
Ana.
Su oynatma tuşu biraz sıkıntı ya. Tamam. Etrafı gez.
Burada yok muydu canavar?
Çıkıyor da.
Ha tamam, şurada şey var. Onu alalım.
Etkileşime girmek istiyorsan ha. Bir tane mısır buldum. Alacağım mı?
Alayım mı?
Al.
Alayım mı?
Al.
Tamam. Kendi olmuyor.
Şimdi biraz daha etrafta dolaşacağız.
Bunu tekte vurmuyoruz mu zaten?
Al oğlum. Ya çok hızlı geçiyor hem de yalnız bir de dışında vurarım diye korkuyorum. Okey. Turuncu kırmızı gibi vuram yeter. Burada part iki oynuyoruz değil mi? Böyle
Part iki.
oyun ikinci bölüm.
İkinci bölüm. İkinci bölüm.
Oynamaya de devam ediyoruz gibi şeyler söyle. Evet, S yaptı. Level. Sevgi diye dinleniyor da. Başka anlamı da var.
Etkileşime girmedim değil mi?
Girdim.
Ha.
Arkada en sevdiğim müzik oynuyor. Dinle.
Dinliyorum.
Kaç. Geldiği taraftan kaç. Ee, bak bir. Buraya geri döneceğim çünkü.
Evet arkadaşlar, dün aslında canlı yayın açacaktım. Bir arıza çıktı. Hep canlı yayın açtığımda iki kere canlı yayın açtım dün. İki kere sıkıntı çıktı dün. O yüzden dün açmadım. Ama bir gün açacağım eminim yani.
Ses ses kalitesi neden öyle çıkıyor onu bilmiyorum. Ama onu ayarlamaya biraz çalış çalışacağım.
YouTube'dan denemeyiz ama işte yüz, yüzü gözüküyor. Ondan biraz şikayetçi. Bir de
Bu taraftan, diğer taraftan, diğer taraftan yanlış gidiyor.
hayır, burada şey çıkmasını sağlıyorum canavar.
Ha. Ha tamam. Bitti zaten.
Yeni aldığım şeyler artık kırk iki vuruyor. Geçen otuz gibi falan vuruyordum. Şimdi kırk iki.
İyiymiş o.
Tas aldım çünkü.
Bitti mi?
Das aldım, daş.
Ha.
Burada çıkıyordu herhalde, dur. Bir şuna. Şunamıyorum. Çıktı. Hop. Okey. Sen gel bakalım.
Sen iyisin ya.
Bu burada zorlandığım ataklardan biri. Çünkü bazen yalnız gidebiliyor. Ve hasar yiyor.
Oha, tek alıyoruz artık onu.
Evet. Yine bu.
Aa, kim bu?
Onu ileride göreceğiz.
Hikaye çözülüyor. İkinci bölümdeyiz.
Oğlum Undertale.
<laughs>
Undertale ama biraz daha geçmiş. Geçmiş Undertale geçmiş bu.
Hmm.
Diyemem onu.
E normal Undertale oynasak ne oluyordu? Hmm. Daha iyi mi bu?
Bu biraz daha iyi. Kosma var. Sonra farklı şeyler de var.
Oo. Ne?
Cam, cam kadın. He, burada canavarlara vurunca şey, şey yapıyor.
Hı.
Atakları yani saldırıları yavaşlıyor. Onu ben bir yerden öğrendim.
Neymiş o?
He arkadaşlar, bir de bir tane gizem var bu oyunda. Su görüyor musun?
Evet.
Şurada üç var.
Nerede?
Şurada bak.
Ne o?
üç.
Evet, ne o?
Ee, bunlar beş tane var. Sırayla basarsak bir yer açılıyor. O yerde de gizli bir fight var işte.
Aa.
Gizli fight.
Yapacağız mı biz onu? İleriki bölümlerde.
Yaparız. İstersen bu bölümde ya da diğer bölümde yapalım. Yansıda durdurma arkadaşlar. Bir saniye. Bom. Geber. Hop. Şuradan hemen gidelim. Biraz speedrunlamaya çalışacağım.
Aha, karardı. Başımıza bir şey gelecek. İki nokta. Değilmiş yarasa. Bu kim?
Eyvah.
Minibat. Decibat. Decibat.
Oo, bu boss mu?
Evet. Mini boss dediler.
Evet, ataklarını geçebiliyorsan hemen.
Kolay oğlum. Ben mesela turuncuda hareket edeceğim, mavide duracağım. Kolay.
Bayağı kolay.
Sweet Silent.
Hmm.
Burada acaba düşman çıkıyor mu bilmiyorum.
E sensili olan, olanı bu oyunu bitir, bitirdikten sonra oynar mıyız?
Ha?
Sensili olanı. Yani normali.
Yani bilmiyorum. Onu yüklememiz lazım.
İşte diyorum ben de zaten bunu bitirdikten sonra onu yükleyelim mi diyor.
Aha.
Bununla mı savaşacağız?
Hayır.
Bu, bu arada çok...
O yüzün bak bunu çeviren o yüzündeki şeydi ne? Sakın beni öldüreceğini, beni öldüreceğini düşünme. Hatırla, ben seni hayatta tutamam. Senin hayatın benim ellerimde. Endişelenme. Seni e, sel yapayım.
Bu aslında biz e, sonradan bir kötü oluyor değil mi bu? Ha?
Bak yüze.
Niye öyle oldu hakikaten?
Genocide bu.
Genocide ne?
Genocide yani kötü son demek.
E peki ya e, bu, bu sonunda kötü olacak değil mi bu çiçek?
Hayır, çiçeği de öldüreceğiz.
Kötü olacak.
Spoiler veren.
Hmm, kötü olacak ben biliyorum zaten. Şarkısında da belirtiyordu.
Hmm.
Şarkısında kötü oluyordu bu.
Neyse arkası.
Undertale vardı ya.
O under normal Undertale. Bu yellow.
İşte Yellow orada böyle bu çiçek böyle yüzünü çok şey oluyordu, böyle korkunç oluyordu. Böyle bir sahnesi var biliyor musun?
Undertale o.
İşte neyse artık. İkisi aynı değil mi? Benzer sadece.
Hayır.
Sadece benzer.
Benzerler ama işte farklı yönleri de var.
Bir tane keçi vardı, o ne oldu?
Keçi mi?
Ben de keçi geçiyorsunuz. Vardı ya keçi. Birinci bölümde çektiydik.
Ha küç. Ha keçi kadın.
He he.
Ha o Toriel. O şey ama onu o bize normalde yardım ediyor.
Onu.
Birkaç dakika oralarda takılırsak yardım için geliyor.
Hı hı. Bu ne?
Şunu alacağım.
Uçak mı?
Hayır.
Hı.
Bıçağa benziyor mu? Allah.
Biraz bir uzaktan bakıyorum ben. Biraz bakınca benziyor ama tüy galiba o.
At. He burada dediğim şeyleri yaparsak bura açılacak. Onu da sanırım diğer bölümde yaparız. Çünkü uzun sürüyor. iki.
Oo.
sekiz dakika var.
Bayağı olmuş lan. on beş dakika yapalım biz bunu değil mi?
He.
Eyvah.
Onun ondan fazla
Ne oluyor burada? Eyvah.
bunun evine geliyoruz şimdi. Şuradan geç artık evine geliyoruz. Evin yolu daha doğrusu.
Gireceğiz mi?
Ondan önce bir şey yapacağız. Dediğimi hatırla.
He.
O dediğim şeyi yapacağız.
Tamam.
Bakalım. Yetişirsek tabi. Bir. Bir yaptık. İkiye gidiyoruz. He arkadaşlar biz hemen e, yapalım biz. O su yap olduğu yerleri göstereceğiz biz.
Dur dur.
Arkadaş.
Şimdi bas. Heh.
Burası. Burası. Üçü. Üçüncüsü burada. Dördüncüsü yapmışım zaten. Sonuncusu da burada. Yaptım. Bir hareketlilik seçtim. Bakalım. Oraya gidelim biz hemen. Evet arkadaşlar, açılan yer bu, bu mağarada. He burada sıra sıra dokunacağınız, yani öyle rastgele değil.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş derken. Öyle değil mi?
Evet. Aha bura açıldı bak.
Aha.
Bura kırıktı bak. Bura kırıktı.
Evet evet fark ettim fark ettim.
Hareketlilik seçtim.
Fark ettim ses. Allah.
Aha bak su.
Ne ya? Allah.
Mikro Frogit. Bunu ya öldürebilirim ya da bunu ezebilirim. Ezen mi öldüren mi?
Ez bence ya.
Ezem.
Ez.
Nokta. Pom ezdim. Kazandım. bir X P verdim.
E ne ya kazandım şimdi?
Bu.
Allah Allah.
Bu da şurada özellikleri var. Ee, seni ataklardan korur. İki özelliği var sadece.
İyi o zaman o. Hı. Hadi bakalım gidelim.
Son olarak su da su dağın evi vardı ya. Orada solda bir tane e, şeyler var. Mısırlar var. Oradan bir tane su alabiliyoruz bak. Su köpekliği alabiliyoruz.
Alabiliyor musun şu an?
Aldım.
Ne yapıyor lan bize?
Can veriyorlar.
Ha.
Tamam o zaman kaydedip çıkalım.
Evet.
Kaydet.
Bitiremiyor.
O zaman bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğeni atmayı unutmayınız. Bu videoya on beğeni gelirse bir dahaki bölümü gelecektir. İyi günler ve bay bay.